Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Konuya başlamadan önce şunu netleştireyim. Buradaki amacım abone kazanmak değil. Dinini yaşamak isteyen kardeşlerimin günümüzde bazı sorunlar yaşadığını biliyorum. Benim tek niyetim bu sorunlarla ilgili biraz olsun fayda sağlamak. Benim fenomen olma gibi asla bir derdim yok. Öyle olsaydı bir seneden fazla sosyal medyadan uzak kalmaz, ısrarla sohbetlerime devam ederdim. Abone olsanız da olmasanız da benim için fark etmez. Tek istediğim sizin duanızdır. Dergaha gitmeyen kardeşlerim iyi dinlesin. Ben nefsime söylüyorum, sizi de kulak misafiri olmaya davet ediyorum. Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri'nin bir nasihatiyle başlayayım. Bir gün mübarek bende muhabbet bitti deyip tarikatı terk edenlere buyurdu ki, tarikatın üç merhalesi vardır. Burada olmayanlara da anlatın. Başlangıcı muhabbettir. İkinci merhale 1-2 sene sonra olabilir, 10 sene sonra da olabilir. Bazen muhabbet olur, bazen gaps hali, yani tutukluluk hali verilir. Buraya dikkat, olur demiyor, verilir diyor. Ve devam ediyor. Gavs diyor ki, yani bakın Gavs olduğu halde, burada Gavs Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Hazretleri kastediyor olsa gerek. Bazen öyle oluyordum ki sanki ben tarikattan çıktım, sadatların feyzi üzerimde kalmadı, böyle duruma geliyordum diyor. Bu şunun içindir. Yani bak sende bir şey yoktur. Her şey Allah'tandır. Muhabbeti veren de Allah'tır. Verirsen veriyorum, vermezsen vermiyorum. Zannetme ki ben iyiyim ondan bana veriliyor. İşte Sofi'nin bunu bilmesi için bazen ondan muhabbet alınır. Bu kötülüğümüz için değil, bizim için mühim olan istikamettir. O tutukluluk zamanında da namazını, virdini, her şeyini yap. Allah'ın daha çok hoşuna gider. Yani daha çok hoşuna gider. İçinde şevk ve muhabbet gelmediği halde yani yapmanın mükafatı daha büyüktür. Çünkü nefsin bundan bir zevki yok. Nefse muhalefet sevabı var. Bazıları bu tutukluluk zamanında tasavvuftan vazgeçiyor. Yani arkadaşlarının yanından ayrılıyor, sohbetlere, hatmelere gelmiyor. Bu şeytanın hilesidir. Onun için moralimizi bozmadan amelimize devam etmemiz lazım. Üçüncü merhale ise ne kadar amel yaparsan yap, ben ne yaptım diyorsun. Yani kendini Allah'a karşı yok gibi görüyorsun. Bu üç merhalenin hangisinde olursanız olun hiç mahzun olmayın. Allah sizi tedavi ediyor diyor. Başka bir hikayede zamanın birinde dergaha uzun süredir gelmeyen bir müridini ziyarete giden bir mürşidin hikayesi. Bir kış günü mürşid müridinin kapısını çalar. Mürid bakar ki mürşidi ayağına kadar gelmiş, haliyle utanır, mahcup bir edayla içeriye davet eder. Mürşidi selam verdikten sonra yanmakta olan ocağın başına oturur.
Oradaki maşayı eline alır, ateşi karıştırmaya başlar, bir müddet de sükût eder. Mürid daha sonra içeriye gider, mürşidine ikram olarak bir tas hoşaf getirir. Mürşidine ikram eder, mürşidi yine sessizce ateşi karıştırmaya devam eder. Daha sonra ateşten bir kor alır, kenara koyar, bir müddet bekletir, korun ateşi söner. Der ki ona, evladım bak, ateşten ayrılan kor ateşi nasıl da söndü. Ateşini yitirdi, bunun tekrar yanması için ateşe girmesi lazım gelir. Aynen bunun gibi mürit de Allah'ın aşkı ve muhabbetini murad ediyorsa sofilerden ve dergahtan ayrı kalmayacak. Sen sen ol, bir daha dergahtan uzaklaşma der ve geldiği gibi gider. Burada verilen mesaj çok önemli. Muhabbet gitse bile yol bitmez. Asıl önemli olan his olmadan da devam edebilmektir. İkinci bölümdeki hikaye ise bu sözlerin canlı örneği. Mürşidin müridin ateşten ayrılan kor ateşi anlatması, ateşten uzak kalan kor ateşi nasıl sönerse, dergahtan ve sohbetten uzak kalan mürit de yavaş yavaş manevi hararetini kaybeder. Bence bu iki nasihat birleşince şu çıkıyor. İnsanın nefsi bazen artık bitti, bir şey hissetmiyorum der ama o anlardan en çok değerli olan şey devam etmektir. Tek başına kalındığında nefsin ve şeytanın daha kolay galip geldiği, o yüzden cemaat, sohbet ve dergah kalbin ateşini canlı tutar. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri diyor ki, Allah bana neden o kadar musibet veriyor diye soruyorsan, sopayla kilimi vuran gayesi kilimi dövmek değil, tozunu almaktır. Allah sana sıkıntı vermekle tozun kirini alır. Niye kederlenirsin diyor. Ve Hazreti Ali kerremallahu vecehe buyurdu ki, güzel düşün güzel olsun.